Büyük dağların büyük karı. İyi, iyi galiba pantolonlar burada. Benim sticker'ım burada ne işi var? Biri bunu koymuş buraya. Biri benim sticker'ımı çalıp buraya yapıştırmış. Anne telefonum çalıyor. Bakıyorum. Şimdi burada bunlar aşağıda kalsın. Çok mu karanlık bu arada? Madem böyle şeylerim var neden yapmıyorsun değil mi? Umarım saçım kötü durmuyordur. Çünkü şu an saçımı dün kendim kestim ve o yüzden mesela nasıl şekillendirmem gerektiğini bilmiyorum ve biraz kısa kestiğim için yukarıda duruyor. Ama benim saçım hızlı uzadığı için bunu bir problem olarak görmüyorum. Çünkü zaten bir ay içerisinde şöyle gözümün içine giriyor olacaklar. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi bunları şuraya getirelim. Burada daha iyiler. Çok da güzel yağmur yağıyor şu an dışarıda. Bu çantamı çok seviyorum. Gerçi benim değil tam olarak, annemin de. Bunu çok fazla kullanıyorum. Bunu çok fazla kullanmıyorum. Bunu arkaya koyacağım. Şöyle de iki tane çantam var. Bir tanesi bu. Bunun zinciri İçinden para çıktı. Şöyle iki tane büyük çantam var. Bunları buraya koyacağım. Kapının arkasından asacağım. Kapının arkasına asıyorum ki giren kapıyı açamasın. Ağırlık yapsın. Paketim burada duruyor. Onu da asacağım. Ya da başka bir yere koyabilirim. Mesela şuraya.
Şu an oynamıyorum çünkü. Neyse bunu düşüneceğim. Bu sonranın meselesi. Şimdi ne kaldı başka? Kazaklarım var. Ama kazaklarımı şu alta da koyabilirim. Dolabımın şu alt kısmında boşluk var. Kazaklarımı oraya koyabilirim. Bunlar çok ince oldukları için bu kazaklar, bu da aynı şekilde çok ince olduğu için askı izi oluyor şu kısımlarında. O yüzden katlayıp koyuyorum. Şöyle ıvır zıvır bütün her şeyi bunun içine koydum. Ben normalde buna biten ürünlerimi koyuyordum ama şu anlık oda taşımada kullanıyorum. Bunlar buraya sığacaklar mı? Dur. Koyacak yer yok. Evet. Başlayalım. Bir yerden başlamak lazım. Aa, sığdı. Süper o zaman. Çok sevindim. Uzun saatler sonrasından merhaba. Şu an nasıl gözüktüğümü falan. Benim odamda 2 tane dolap vardı. O yüzden çok fazla eşyam vardı. Tek bir dolaba sığdırmak çok zor oldu. Onu da zaten birazdan göstereceğim size. Son kez bir göstermek istiyorum odamı. Videolarımda hep odamdaki en sevdiğim kısmın bu kısım olduğunu söylüyordum. O yüzden şu an <laughs> burayı çıkartacak olmak beni çok üzüyor. Aslında en çok üzen kısım burası olabilir. Çünkü böyle bir raf gibi bir şeyim yok. Çok uzun göstermeyeceğim. Çok kısa göstereceğim. Başlayayım o zaman. Ay ilk önce ışığımı, ledimi çıkartayım. Ama ilk önce bir yakmak istiyorum. Böyle bir ledim vardı. Şimdi bunu çıkartacağım ilk önce. Sabah çıkartmayayım diye kumpaslar kurmuşum kendime. Çıkmıyor. Aa, ehliyetim buradaymış. İşte kullanmayınca unutuyor insan.
Doğal taşlarım var. Bunları sökeceğim ve buradaki şu iki resmi, hatta şuradaki yazıları falan hepsini ben kendim yazıp kendim ayarladığım, tasarladığım için onları çok seviyorum. Hatta mavi benim en sevdiğim renk. Hani bilmiyorum belli oluyor mu? <laughs> O yüzden yırtmadan çıkartmaya çalışacağım şu an. Mesela bu fotoğrafı ben kendim çekmiştim. Burada Billie Eilish'in Everything I Wanted şarkısının birkaç dizesi var. Dize mi denir? Şarkı sözü var. Biraz yırttım çıkartırken. <laughs> Bunu ben yaptığımda, yani yanlış hatırlamıyorsam 2023 yılının başlarıydı. O zamandan beri bunlar burada duruyor. Yani ben bunu 2023'te yapmış olsam da bu resim gerçekten ondan çok çok daha önce yapılmış bir resimdi. Yani ne zaman yapıldığını hatırlamıyorum bile. Pinterest'ten bakıp yapmıştım. Çok da sevdiğim bir resim. Hoşuma gidiyor. Yırtmazsam tabii daha güzel olacak. Şimdi bu tarafı bitirdim. Burada duruyorlar. Burası kaldı ama burada çok fazla bir şey olmadığı için anlatacak. Böyle sadece pembe temalı. Böyle bu tarz bir şey yaptım. Şimdi hızlı çekimle burayı toplayacağım. Şimdi burayı komple boşalttım. Bantlarını çıkartmadım sadece. Bu şekilde duruyorlar. Bantlarını birazdan çıkartacağım. 3 kısmı da tamamen boşaltmış oldum. Şimdi sanıyorsunuz ki yan taraf boşalınca burası da derli toplu düzenli olacak. Bu tarafta hala yapılacak çok fazla şey var. <laughs> Bitmiyor. Kaçta geldim ben eve? Bir bakayım. Ben eve 4'te geldim. Şu an saat kaç mesela? Şu an saat 19.53 ve ben eve 4'te geldim. 4 saattir. Bakın. 4 saattir ben o odadan bu odaya eşya taşıdım. Bir kısmını yerleştirdim. Bir kısmı saçma sapan yerlerde, hani gördüğünüz gibi. Bunları yapacağım. Bitti. Ben de bittim, bu kadar yeter.